Help. What I need you to do is love me, love me. What I need you to do is.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Canlarım. Bu arada ben Instagram'dan, TikTok'tan ve Twitter hesabım da var artık. Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Şuraya bir yere Instagram adımı, işte kullanıcı adlarımı bırakırım. Şu taraftan çıkan kartlardan oluşan videolarımı da izlemediyseniz eğer izleyin. Ee, terk eden sevgilinizin, eski erkek arkadaşınız veya kız arkadaşınız olsun fark etmez. Ee, bu maddelerle pişman olmasını sağla. Pişman et. Evet. Ee, ilk maddeyle başlıyorum. Seni görmesini sağla. Ya onun olduğu ortamlarda e, uzak durmaya çalışma, kaçma yani. Hani seni görsün, sen de onu gör. Daha sonrasında işte hani ya kaçma tabii, hani motivasyonunu yüksek tut. Tabii motivasyonu yüksek tutmak her zaman kolay olan bir şey değil. Çünkü belli bir yaşanmışlıklarınız var işte, atıyorum hani eskiniz var yani anılarınız var daha çok. Hani bu tabii ki de çok zor olan bir durum ama e, onun olduğu ortamlardan kaçmayacaksın. Hani seni görmesini sağla. Yani gerçekten seni görsün ki hani ya pişman olsun, atıyorum hani pişman olsun diye. Ağlayan kızlar da her zaman güçlüdür bu arada. <laughs> Yani sinirden ağladıkları için güçlüdür bence. Bir sonraki maddeye geçelim. İkinci madde, pişman olduğunu kesinlikle belirtme. Birazcık belirtebilirsin. Hani en azından izliyorsan, görüyorsan, bakıyorsan ona. Birazcık belirtebilirsin. İçten içe ağlayabilirsin. Ama üzülebilirsin, ağlayabilirsin ama sakın bunu karşı tarafa belli etme. Sadece birazcık belli edebilirsin. <laughs> Yani karşı tarafa çok da pişman olduğunu belirtmeyeceksin tabii ki. Ee, yani aşkta gurur olmaz ama ama bu konu tabii ki de tartışılır, görecelidir arkadaşlar. Ee, ya peşinden koşacaksın. El, hani elde etmek çok kaba bir tabir bence. Ee, sevdiğin için peşinden koşacaksın, uğraşacaksın yani arkadaşım. Sonuçta seviyorsun ama hani bitmiş olmasına rağmen hala seviyorsun ve uğraşacaksın, peşinde olmaya devam edeceksin bu arada. Daha sonra arkadaşlar ama hani birazcık belli et ama çok da belli etmeyeceksin. Bir sonraki maddeye geçelim. <laughs> Bir sonraki madde, erkekler ya da kızlar ile arkadaş olun yani. Arkadaş olun arkadaşlar. Mesela hani hani sen onlarla konuş. Atıyorum ben bir bayan olduğum için, kadın olduğum için, kız olduğum için söylüyorum. Nasıl anlarsanız. E, atıyorum bir kız erkekle konuşuyorum. E, hani karşı taraf bilmesin tabii ama hani hemen ayrıldıktan sonra tabii ki de hani flört ya da e, sevgili yapmayacağınızı bence tahmin etmesi gerekiyor. Hani size güveniyorsa eğer. Güveniyorsa zaten böyle bir şey düşünmemeli bence. E, güven çok önemli tabii ki de. Siz arkadaşlarınızla gayet de hani böyle konuşun, devam edin konuşmaya. Sizin arkadaşlarınız sonuçta hani belli bir kısıtlamalar falan getirmiştir mesela. Siz devam edin konuşmaya. Ee, Ama karşı taraf tabii ki de flört ya da hani normal arkadaş olduğunuzu bilmesin bence. Zaten güveniyorsa e, hemen ayrıldıktan sonra sizin sevgili yapmayacağınızı, flört yapmayacağınızı, hani flört birisiyle flört etmeyeceğinizi gayet de bilmesi gerekiyor bence. <laughs> Benim fikrim öyle. Hani sizin farklı bir düşünceleriniz falan varsa aşağı yorumlara bırakın arkadaşlar. Bence öyle. E, bu arada hani saygı en önemli şey ve hani karşı tarafın size karşı böyle tavrı, saygısı çok önemli. Ve hani her ufak bir şey atıyorum, hani atıyorum ben bunu mu giydim? Hafif dekolte olabilir, şey olabilir. Sonuçta tişörtlerim işte atletler olsun, askılar olsun. Birçoğu öyle. Güveniyorsan zaten izin verirsin. Ya da yanında giymene izin verirsin. Hani hiç giymeyeceksin, kısıtlama bence hiç hoş bir şey değil. Benim hiç hoşuma gitmez açıkçası. Evet, kıskanmak çok güzel bir şey. Yani kıskanılmak. O duygu çok güzel bir şey ama hani dediğim gibi bunun da belli bir dozu var yani. Belli bir dozu olduğu için bence bu kadar kısıtlama hiç hoş değil ve size karşı tavrı, işte sesini falan yükseltmemesi gerekiyor. Bu beni e, benim için çok önemli olan bir şey. Eksiye düşürür. Bir sonraki maddeye geçelim. Bir sonraki madde dış görünüşünüz. E, ben karşı taraf erkek diye düşünün arkadaşlar. Hani genelleme yapıyorum. Tüm hani erkek izleyenler de vardır zaten. E, yani bir giyme, işte makyaja, takıya bile karışıyorsa atıyorum. Ben takı kullanmayı çok seviyorum mesela. Küpe, bileklik, yüzük. Gördüğünüz gibi kolye, her şey var. <laughs> Çok seviyorum. Mesela işte buna karışıyorsa atıyorum makyajı olsun, işte şu ruju sürme atıyorum. Kırmızı sürme falan. Ama başkası sürse gözleri onunla, yani ona çevrilir bakar. Ama kendi kız arkadaşın yapamaz. Böyle bir kanun yok yani. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani. Gerçekten bak sinirleniyorum şu an. Yok yani. Olamaz. Yani giyme ve kuşama karışıyorsa işte atıyorum e, askılı giyme, etek giyme, işte tişört giyme. Bunun hafif dekoltesi olabilir. Ama birçok tişört işte atıyorum. Birçok kıyafet genelleme öyle. Ya da hani yarım biliyorsunuz arkadaşlar. Yani sen istiyorsun diye bol bol tişörtler kusura bakmayın da giymem yani. Giymem. Bol tişörtler atıyorum. Bulursan güzelini, güzelini bulursan eğer olur. Neden olmasın? Ya da ben bulursam olur. Ama bulamazsam hiç. Ne yapayım yani? Hani tabii ki belli şeylerde kısıtlamalar olabilir, şey olabilir ama bu kadar abartılmalı. Abartılmamalı. Çünkü hani mesela kız çok hani gerçekten ben ben çok bunalı, bunalırım yani. Gerçekten bunalırım. Hani tabii burada biraz da görecelidir gerçekten ama ben burada biraz güven söz konusu bence bana göre. Atıyorum hani hiç giyme ya da yanımda giy falan da giyebilir. Hani, hani diyebilir. Hiç giyme diye bir şey olamaz bence. Benim fikrim olamaz.
Ben niye giymeyeyim ki? Bu yaşta giymeyeceksem ne zaman giyeceğim yani? Tabii sizin farklı bir işte kavramınız ya da ne bileyim işte başka bir görüşünüz varsa aşağı yorumlara bırakın, okurum. Bir sonraki videoda ona göre çekerim arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum işte bir kız hani çok kısıtlanmamalı, hani bunaltılmamalı. Anladınız mı yani? Bence öyle. Ben öyle düşünüyorum. İşte erkek izleyicilerimiz de bunu zaten izler görür. Çünkü burada biraz da güven söz konusu bence. Ee, mesela hani yani çok hani kısıtlarsan, söylersen eğer böyle işte şunu giyme, bunu giyme, tayt giyme, etek giyme, tişört askılı falan giyme, açık giyinme. Ama sen git başka birisine bak. Üstüne üstlük beğen fotoğraflarını bile. Arkadaşım. Arkadaşın ya hani çok önemli. Sevgilinden, kız arkadaşından, erkek arkadaşından çok önemli gerçekten. Bir kız bunaltılmamalı arkadaşlar dediğim gibi. Zaten her şeyde kısıtlama, e, kısıtlanıyormuşuz gibi işte etek giy, şunu giy, bunu giy, öküz gibi bakarlar, affedersiniz. Sinirleniyorum. Yani ayrıldıktan sonra bu iş da hani bu iş açıkçası çok inadamayıp tam tersini yapılabilir. Çünkü inatlaşılabilir yani. Hoş olmaz. Bir sonraki maddeye geçelim. Hediyeler alıyorsa, bir sonraki maddemiz arkadaşlar, hediyeler almışsa ya da sen almışsın işte. Attım süsü vermek yani. Öyle hani ortak arkadaşınız vardı atıyorum hani şu hediyesi vardı, şu vardı, bu vardı, kaldırdım, attım vesaire. Tabii bu benim çok tercihim değil. Ee, atıyorum hani barışmama çok kötü bir ayrılık olmuşsa, hiç kesinlikle barışmama ihtimali varsa okey. Ya geri verirsin, kabul etmiyorsa ya atarsın ya da işte kendin saklarsan sakla yani. Ama hani benim için alınan her hediye, hani her şey değerlidir. Arkadaşlarım, ailem, akrabalarım olsun, her şey değerlidir. Saklarım yani ama e, çok büyük ayrılık sebebi varsa ben niye o hediyeleri tutayım ki atıyorum. Neden tutayım yani? Anılara işte sahip çıkmadıysa eğer hani yani bilmiyorum, sahip çıkma, çıkmak istemiyorsanız atın çöpe ya. Arkadaşım atın. <laughs> Konuşuyorum burada. Başka bir görüşünüz varsa gerçekten yorumlara yazın. Ben ona göre video çekerim yani. Yani bu tercih meselesi dediğim gibi şimdi ben, ben de linç yemek istemem burada hani yorumlarda. Bu tercih meselesi bence. Siz ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Bu benim göre- göreceğim arkadaşlar. Bana soracak olursanız atmam. Barışma ihtimalimiz varsa atmam. Eğer çok fena, hani çok kötü bir ayrılık olmuşsa atarım. İlk başta geri veririm. Kabul etmezse atarım. Ya da onda kalsın. Hani bilmiyorum. Hani Öyle yaparım açıkçası ama tabii ki atmak çok zor bir şey hediyeyle. Çünkü geçmiş var, yaşanmışlıklar var. Sizin gör- görüşünüz neyse bana hani yorum olarak atabilirsiniz arkadaşlar. Görüşünüzü yazabilirsiniz. Serbest. Gerçekten. Tekrardan iyi bayramlar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı, tabii ki de hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki video ne olsun arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.